Sakızlı kebabımızın etlerini haşlamaya koyalım.
Oo, sakızlı kebabımız var.
Evet.
Esas ana yemeğimiz.
Sabah konuşmuştuk.
Evet, doğru.
Evet, aynen öyle. Ana yemeğimizde
Sakızlı kebap dördüncü yemeğimiz. Ne eti? Kuzu eti mi, dana eti mi?
kuzu eti. Kuzu eti.
Kuzu etini koyalım.
Esra Hanım sakızlı kebabın etlerini düdüklü tencereye koyup üzerini geçecek kadar sıcak su ekliyor.
Şimdi bunları hemen haşlamaya.
Kapattık. Evet, son yemeğimiz sakızlı kebabın etini koyduk. Şimdi ne?
Dördüncü yemeğimiz sakızlı kebap için gerekli malzemeler. 1 kilo kuşbaşı kuzu eti, 4 adet patates, 1 adet kuru soğan, 1 su bardağı süt, 3 adet damla sakızı, 2 adet karanfil, 1 çay kaşığı tarçın, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı un.
Evet, geldik günün en son yemeğine.
Ana yemeğimize.
Hemen başlayalım. Etimiz zaten ocakta.
Etlerimiz oldu ama biz onu biliyorsun düdüklü tencereye koyduk kısa sürede kaynasın diye ve damla sakızını atmadık ama yemeğe adını veren de zaten damla sakızı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz şimdi buharını çıkartıp onu bir taşımda damla sakızıyla kaynatacağız ki yemeğimizin adını vermiş olalım.
Tamam. Tamam.
Tatlımızı hazırlarken haşladığımız etlerimizi damla sakızıyla lezzetlendirme zamanı geliyor.
Evet, etlerimiz oldu, açtık. Şimdi hemen damla sakızını alıyoruz.
Damla sakızını biraz kaynadıktan sonra mı koymak gerekiyor?
3-4 tane damla sakızını normal şartlarda kaynarken ama normal tencerede kaynarken biliyorsun uzun süre kaynayacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Oysa biz düdüklüyü kullandık daha kısa sürede olması için. Dolayısıyla şimdi bir taşım daha, bunları ben daha önceden kırmıştım zaten. Bir taşım da damla sakızıyla birlikte kaynatacağız.
Hemen böyle bir iki tane küçük parça attın.
Evet. 3-4 taneydi. Ben onları daha da küçülttüm.
Tamam.
Öyle koydum hazır olsun elimizde diye.
Damla sakızı ona mis gibi bir koku verecek.
Kesinlikle öyle.
Esra Hanım önceden toz haline getirdiği damla sakızını etlerin üzerine serpiyor.
Burada damla sakızı şimdi kokusunu, tadını verirken etlerimize biz tabii püreyle servis edeceğiz biliyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla patateslerimizi
Ne şey, patates püresi mi?
patates püresiyle servis edeceğiz.
Tamam.
Çünkü saraydan önceki yemek bu.
Tamam.
Ev sahibimiz patatesleri haşlamak için ayrı bir tencere çıkartıyor.
Patateslerimiz şurada hazır. Onları hemen sıcak suya koyacağım.
Esra Hanım önceden yıkadığı patateslerin 4 tanesini tencereye koyuyor ve üzerlerine çıkacak kadar sıcak su döküp ocağa alıyor.
Sakızlı kebap hünkâr beğendiye eşdeğer bir yemek diye anılır, değil mi? Bursa'da bilmeyen yok.
Evet, atası zaten.
Saray mutfağı.
Şimdi adını veren sakızını da koyduk zaten. Gördün.
Evet.
Çok az daha kaynayacak. Biz şimdi bir diğer tencerede yemeğimizin kıvamını oluşturacak olan, özelliğini verecek olan işte tereyağı, salçası, unu hepsini meyalesiyle birlikte ayarlayacağız.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Başka bir tencere kullanacağız şimdi. Bir yemek kaşığı tereyağı koyacağız tenceremize. Ama öncelikle soğanımızı rendeleyelim çünkü
Nerede soğanın?
Eli çabuk ev sahibimiz hemen balkondan soğanı alıyor.
Ben rendeleyeyim.
tamam, ben sana rendeyi vereyim hemen. Ben tereyağımızı alıyorum dolaptan.
Nursel soğanın kabuklarını soyarken Esra Hanım da dolaptan tereyağını çıkartıyor.
Un kullanacağız.
Bunun başka malzemesi var mı? Alta püre yapacağız.
Altına püre yapacağız. Onun üzerine de etimizi servis edeceğiz.
Senin eşin ne iş yapıyor Esra?
Eşim de yönetim sistemleri uzmanı. O yönetim danışmanı olarak kendi serbest çalışıyor.
Yönetim uzmanı. Ne demek yönetim uzmanı?
Evet, yönetim sistemleri uzmanı. O birkaç holdingde danışmanlık yapıyor, belgelendirmeler yapıyor.
Danışmanlık yapıyor.
Evet.
Esra Hanım kebabın sosunu pişireceğimiz tencerede bir yemek kaşığı tereyağını eritiyor.
Nursel'cim sen onu rendelerken ben de yağı koydum.
Tamam.
Önce soğanı koyduktan sonra unumuzu koyacağız. Domates salçamız var.
Soğan böyle küçücük, hiç gözükmemesi mi lazım?
Evet, evet. Evet, rendeliyoruz direkt.
Ondan böyle küçücük yaptık. Of, feci acı.
Nursel'in rendelediği bir adet kuru soğan tencereye alınıp kavrulmaya başlıyor.
Nursel'cim bunun üzerine şimdi etlerimiz biraz daha biliyorsun damla sakızının tadını alıyor.
Hı hı.
Soğanımızı bunun üzerine de hemen bir tatlı kaşığı unumuzu ilave edeceğiz. Azıcık soğanı kavurduktan sonra.
Böyle yemekler genelde zor gibi gözükür. İsmi çok şey çünkü böyle hünkâr beğendi, sakızlı kebap.
Böyle sakızlı kebap, değil mi?
Ama böyle imkansız yemekler gibi gözüküyor ama aslında çok basit oluyor.
Doğru. Evet.
İyi bir kasabınız olması lazım. Güzel bir et almanız lazım.
Evet. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Ondan sonra sosunu, kıvamını güzel ayarlayacaksınız. Ondan sonra şahane bir yemek çıkacak ortaya.
Şahane bir yemek zaten damak tadımıza göre de bir yemek.
Evet.
Malum bizde et yemeden doyulmadığı için.
Zaten saray mutfağından gelme bir yemek.
Evet.
Ağzın tadını biliyor onlar biliyorsunuz. Acayip güzel yemekleri var.
Şimdi bu arada domatesimizi rendeleyebiliriz.
Hı.
Sen onu karıştırırken ben hemen bir yemek kaşığı da domates salçamız var. Onu da hemen aldım.
Koyayım mı içine?
Evet evet. Onu da ilave edeceğiz. Ben de hemen sana rendelenmiş domatesleri vereceğim.
Nursel pembeleşen soğanları bir yemek kaşığı domates salçasıyla kavurmaya devam ederken Esra Hanım da bir adet domates rendeliyor.
Şimdi hemen sen domates salçasını koyduysan hemen bir tatlı kaşığı da un vereceğim ben sana.
Koydum. Alayım ben.
Nursel sosumuzun kıvam sırrı unu da malzemelere ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyor.
Şimdi de rendelenmiş domatesimizi de koyalım.
Esra Hanım rendelediği domatesi sosa ekliyor. Nursel de devamlı karıştırıyor.
Damla sakızının kokusunu aldın mı?
Aynen. Şimdi onları süzüp bunun içine mi alacağız?
Süzüp alacağız ama yani suyundan en az bir bardak da bu tencerenin içine de geçmesi gerekiyor. Nursel'cim şimdi baharatlarımızı vereceğim ben sana. 2 tane karanfilimiz var.
Esra Hanım kıpkırmızı renkli sosumuza karanfille hoş bir koku ve aroma katıyor.
Bir çay kaşığı tarçın koyacağız içine hemen.
Saray mutfağı ya, tatlandırmazsak olmaz.
Evet. Olmaz.
Esra, bakımlı bir kadınsın. Ha, seviyorsun bakımı.
<laughs> Yemek yapmaktan daha çok olduğu kesin herhalde.
<laughs> Ne kadar zamanını geçiriyorsun kuaförde ya da kendine ne kadar vakit ayırabiliyorsun bu temponun içinde?
Bu temponun içinde aslında işte demin de görüştük ya seninle. Yani her şey birbirini takip eder durumda olduğu için her şey otomatiğe bağlanmış gibi.
Her gün kuaföre gider misin yani?
Hemen hemen her gün gidiyorum. Evet, hemen hemen her gün gidiyorum.
Gerçekten mi? Süper.
Çünkü Her gün işe gittiğim için her gün de kuaföre gitmek gibi bir alışkanlığım var.
Düzgün gitmeyi seviyorsun.
Aynen öyle. Evet. Çünkü hizmet sektöründe çalışıyoruz biliyorsun.
Çok iyi, süper.
Hizmet sektörü olduğu için evet.
Vallahi helal olsun yani. Her gün vakit ayırabiliyorsan.
Yani bu zaten şey gibi Nursel, hani yüzünü yıkamak gibi. Nasıl yüzünü yıkıyorsun, ondan sonra makyaj yapıyorsun, ondan sonra giyiniyorsun, hazırlanıyorsun ve işe gidiyorsun.
Evet. Hı hı. Eşin şanslı yani.
Ben de çok şanslıyım.
<laughs>
Şimdi bir çay kaşığı da tuz koyacağım hemen. Patateslerimizi de zaten bir yandan biliyorsun sunumda kullanacağız.
Altına püre yapacağız.
Evet, altına püre yapacağız.
Karanfil ve tarçınla lezzetlenen sosumuza bir çay kaşığı tuz serpiyoruz.
Şimdi artık etimizi kapatıp onun üzerine alabiliriz zaten.
Süzeceğiz.
Damla sakızıyla lokum gibi haşlanan etlerimizi sosumuzla aynı tencerede birleştiriyoruz.
1 kilo et var. Yemek etten ve patatesten oluşuyor.
1 kilo et var.
Hani böyle et sevenler için ki sevmeyen yok. Özellikle erkekler.
Sevmeyen yok. Evet, benim eşim de öyle.
Böyle istediğiniz bir şey varsa eşinize yaptırmak istediğiniz şöyle bir hazırlayın sakızlı kebabı.
Sakızlı kebap hazırladım diye. Nursel'cim biraz da suyundan alacağım.
Nursel büyük bir bardak et suyu hazırlarken Esra Hanım da etleri sosla birlikte soteliyor.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Evet, çok da güzel kokuyor değil mi?
Getiriyorum.
Tamam.
Kokusuyla iştah kabartan yemeğimizin üzerine bir bardak et suyu döküyoruz.
Şimdi biraz kapağını kapatacağız.
O biraz çektirecek miyiz suyunu?
Biraz bir 10 dakika kadar, maksimum bir 10 dakika kadar da.
Tamam. Biz de o arada patateslerimizi püre haline getirelim.
Evet, bizde patateslerimiz oldu zaten. Patateslere bir bakalım hemen olmuş mudur diye çatalımızla. Olmuş zaten.
Tamam.
Haşlanan patatesleri ocaktan alıp suyunu süzdükten sonra püremizi hazırlamak için masaya geçiyoruz.
Ben patatesleri alıyorum. Bu arada yemeğimizin altını artık kapatabiliriz. Ama bir bakalım istersen.
Bakalım.
Bu zaten oldu.
Ne güzel suyunu da çekmiş.
Evet, suyunu da çekti. Görüyorsun. Kokusu da güzel.
Evet.
Tarçın kokusu, karanfil kokusu. Evet, dediğin gibi tam bir saray yemeği.
Bunun altına istersek şey yapabilir miyiz? Patlıcan ezmesi.
Tabii ki, tabii ki o zaman da işte hünkâr beğendi olur.
Hünkâr beğendi oluyor o zaman da.
Artık kapattım. Şimdi şunu alalım. Bir su bardağı sütümüz var. 2 yemek kaşığı da tereyağı kullanacağız Nursel'cim.
Esra Hanım patateslerin üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı koyup bir bardak da süt ekliyor.
Çok az da evet, bir çay kaşığı yine tuzumuzu koyacağız. Hemen blenderımızı çıkartayım.
Patateslerimizi blender yardımıyla püre haline getiriyoruz.
Güzel bir kıvam oldu.
Evet.
Ben bunu şöyle de yapıyorum. Hani o hazır denedikten sonra öğrendiğim tarif. Kendi sıcağında patatesin içine hemen sıcak sıcak şey atıp,
Hadi yağını atıp, evet.
yağını atıp yarım bardak sıcak sütle direkt dışarıda yapıyorum.
Sıcak sütle birlikte, evet aslında hemen o da pratik oluyor.
Ocağın üstünde değil de.
Ben de şimdi hani sunuma geçecek diye kıvamımız oldu.
Evet. Aynen.
Etimiz de pişti zaten.
Şimdi o soğumadan 4 yemeğimizi de bitirmiş olduk.
Evet, dördünü de bitirdik sayende.
Hakikaten bitirmiş olduk.
<laughs> Hala senin sayende, senin.
Ellerine sağlık. Geçti mi heyecanın?
Hayır, sana bakınca hala heyecanlıyım.
Hayır. <laughs> Geçmedi heyecanın. Biz mutfağı toplayalım o zaman.
Heyecanlıyım.
Ondan sonra da yaptıklarımızı güzel sunum kaplarına alalım. Patatesimiz soğumadan.
Soğumadı.
Hanımlar mutfağı toplayıp yemeklerimizin sunumlarına
Kebabımızı alalım.
Kebap.
İstersen alta püreyi koyacağız.
Ha, püremizi koyacağız önce, doğru.
Püreyle sunacağız biliyorsun.
mis gibi tereyağı kokulu patates püresini bakır servis tabağına döküyor ve spatula ile düzeltip yayıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi de etimizi alabiliriz Nursel'cim.
Damla sakızı, tarçın ve karanfille lezzetlenen, domates sosuyla iştah kabartan kebabımızı patates püresinin üzerine döşüyoruz.
Vallahi şöyle